Şimdi bir konuğumuz var değerli izleyenler. Şimdiye kadar anlattıklarımızı biraz değerlendirmek üzerine konuşmak istiyoruz. Belediyelere yönelik operasyonları C H P'nin Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'yla konuşacağız. Ama biraz önce paylaştığımız o sıcak gelişmeyi de elbette soracağız. Sayın Tanrıkulu, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Selamlar, sevgiler bizi izleyenlere.
Sayın Tanrıkulu, şimdi C H P'li belediyelere yönelik operasyon ve işte dün gelen tutuklamaları soracağız. Sizinle onu konuşacağız ama bugün o şekilde sözleştik. Tabii sürekli hızlı bir şekilde ilerleyen bir gündem de var önümüzde. İşte biraz önce gelen haber, TÜSİAD'a yönelik başlatılan soruşturma. Öncelikle sıcağı sıcağına bir hukukçu olarak da o kimliğinizi de göz önüne alarak buna dair bir yorum almak isterim sizden. TÜSİAD'a Yüksek İstişare Komisyonu üyelerine bir soruşturma başlatıldığı bilgisini paylaştık ki neden olarak da aslında bu operasyonlara da tepki gösterilen ifadeler var. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir soruşturmayı gerektirecek açıklamalar mıydı o konuşmalar?
Ya şöyle bir şey, yani bunları tabii hukukla izah etmek mümkün değil. E, son e, yıllarda e, yargının yaptığı her şeyin mutlaka bir siyasi bağlantısı ve bir siyasi hesabı var. TÜSİAD, Türkiye'nin önde gelen iş adamlarını barındıran e, köklü bir iş, işveren örgütü. E, geçmişten bugüne birçok çalışmaya da imza atmış e, bir kurum aynı zamanda. E, sonuçta Türkiye'deki son gelişmelerle ilgili olarak eleştirilerini, kaygılarını, beklentilerini ortaya koyan bir açıklama yaptılar dün. Hem e, toplantılarında hem Yüksek İstişare Kurulu Başkanı yaptı hem de TÜSİAD'ın Yönetim Kurulu Başkanı bu açıklamaları yaptı. E, sonuçta tümü eleştiri kapsamında olan, eleştiri kapsamında olan açıklamalar. E, fakat şimdi açıklamaya bakıyorsunuz, savcının yaptığı açıklamaya bakıyorsunuz, şunu söylüyor. Yargıyı etkilemeye teşebbüs. Yani yargı her açıklamada etkilenecekse bu yargıçlar, yargıçlar yargıçlık yapmasınlar. Yani yargıçlık demek aynı zamanda da savcılık, yargı makamları demek bu tür açıklamalardan etkilenmemek demek. Yargıyı etkileme suçunun amacı şudur. Yani yargıyı etkileyecek güce sahip olanların, yani işte Cumhurbaşkanı'nın, Adalet Bakanı'nın, e, bu gibi e, şeylerin, yani etki sahibi güçlerin onları etkilemesinden söz edilir. Yoksa bir sivil toplum örgütünün açıklamasından yargıçlar etkilenecekse, kanaatleri değişecekse, korkacaklarsa, çekineceklerse o makamda oturmasınlar. Dolayısıyla bu maddenin yazılış amacı o değil zaten.
Yani yargıçlık, savcılık böyle e, her açıklamadan e, çekinerek yapılacak işler değil. Eğer bu etkileme, teşebbüsten söz ediliyorsa. Diğer ikisi ise e, çok daha vahim yani. Kamu barışını bozmaya elverişli nitelikteki sözler diyor. E, kamu barışını kim bozuyor? Şimdi açıklamada neresi? E, yani e, hangi hangi barış bozuluyor açıklamada, dünkü açıklamada? Kamu barışı ne? Yani bunun bir tanımı var mı? Savcılık böyle bir tanım yapmış mı? Kamu barışının şöyle olsa kamu barışı olur, şöyle olmasa kamu barışı bozulur diye. Diğeri de şu, e, gerçeğe aykırı bilgiyi alenen yayma. Ya, İnanın bakın, burası demokrasi değil, hukuk devleti değil. Türkiye'de böyle bir düzen yok. Yok böyle bir düzen artık. Dolayısıyla alt alta sıraladıkları işler İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasında yer alan suç tanımları ya da suç iddiaları. Açıklamayla bunu yan yana koyun, Türkiye'nin hukuk devleti olmadığını, yargının da yargı olmadığını anlarsınız zaten. Dolayısıyla yani işte bu saat itibariyle bu oldu. Bir saat sonra ne olacağını hiç kimse kestiremez Türkiye'de. Hiç kimse. Bu yargı anlayışı durduğu sürece. O nedenle Adalet Bakanı'nın böyle işte yüksek tonda tondan sözler söylemesi, Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsünün dün işte gördük bilmem ne yaptık falan filan, böyle açıklama mı olur falan. Neden çekiniyorsunuz? Niye eleştiri açık değilsiniz? Her şeyi doğru mu yapıyorsunuz? O yüzden mi Türkiye şu anda güllük gülistanlık? Bütün endekslerde en üst sıralarda. O nedenle mi yani? Her şeyi doğru yaptığınız için mi böyle? O nedenle mi gazeteciler içeride? O nedenle mi siyasetçiler içeride? Her şey düzgün gittiği için. O nedenle mi belediye başkanlarını gözaltına alıyorsunuz, yerlerine kayyum atıyorsunuz? O nedenle mi on iki yıl önceki e, gelişen e, bir halk itirazına bugün soruşturma açıyorsunuz? E, Gezi borsası kurmak amacıyla iş adamlarını yazılarınızla tehdit ediyorsunuz. Onlara alttan haber gönderip işte bak başınıza soruşturma açılabilir iddialarının zeminini hazırlıyorsunuz. O nedenle mi? Eğer bunların ortağı değilseniz, bunların ortağı değilseniz o zaman bu açıklamaların ne işe yarıyor? Bugün işte kendisine köşe yazarı diyen adamlar da yazmışlar kendi köşelerinde. Bunların nasıl, e, nereden e, işte o yazıları yazdıklarını çok iyi biliyoruz. Şu bilinsin, e, yani yargı gereğini yapıyor dediklerinde aslında yargıya talimat veriyor.
Yargı gereğini yapacak dediklerinde bu yargıçlara, zaten kendi atadıkları yargıçlar onlara talimat veriyorlar. Bakın bu bağlamda size başka bir şey söyleyeyim, daha vahim bir şey söyleyeyim. İlk defa ben açıklamıştım Sayın İmamoğlu ile ilgili olarak. Bakın İmamoğlu, Sayın İmamoğlu ile ilgili olarak, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla ilgili olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ile ilgili söylediği sözlerden dolayı derhal konuşma daha tamamlanmadan soruşturma başlatıldığı kamuoyuna duyuruldu. Hemen üç gün sonra iddianame yazıldı ve iddianame kabul edildi. Hangi mahkemeye düştü? on dördüncü Arıza Mahkemesi'ne. Yani nasıl düşer? Yani bu dosyaların paylaşımı nasıl olur? U Y A P sistemi üzerinden kurayla olur. Yani bir sistem var, bilgisayar sistemi. Onun üzerinden belirlenir hangi mahkemenin bakacağı. kırktan fazla arıza mahkemesi var İstanbul Adliyesi'nde, Çağlayan'da. Ama on dördüncü Arıza Mahkemesi'ne düştü. Bu tesadüf mü sizce? on dördüncü Arıza Mahkemesi kim? Bu başsavcının daha önce görev yaptığı mahkeme. Peki üyeleri kim? Kendisiyle beraber yirmi altıncı Arıza Mahkemesi'nde, otuz yedinci Arıza Mahkemesi'nde ve on dördüncü Arıza Mahkemesi'nde çalışan, beraber başkanken üye olan, sonra o gittiğinde başkan olan şahsiyet. Diğeri kim? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyesinde avukat iken yargıya taşınan AK Partili kimliği bilinen bir üye. Peki bu dosyanın oraya düşmesi tesadüf mü? Bu da gerçeğe aykırı bilgi mi mesela şu anda? Biz daha önceden daha önceden U Y A P sisteminde nasıl oynandığını açılan davalardan biliyoruz. Yansıdı. Şimdi bakın bu kadar alenen bizim halkın gözünün içine soka soka bu kadar büyük adaletsizlikler yapılıyor yargıda. Ve bugün açılan bu işte iş adamlarına karşı açılan soruşturma da şu. Bakın yani böyle oturun işinize gücünüze bakın. Dolayısıyla toplumda gelişen bu haksızlıklara, hukuksuzluklara sesini çıkarmayın dedirtmek içindir. E iş adamları bilmiyorlar mı? Türkiye hukuk devleti olmazsa, demokrasi olmazsa, yargı bağımsız olmazsa Türkiye'de ekonomi de gelişmez. Türkiye'ye yabancı yatırımcı da gelmez ve bu berbat ekonomik durum devam eder. Bundan işverenler de zarar görür. Bunu bilmiyorlar mı? Biliyorlar. O nedenle bu açıklamalar yapıyorlar. Türkiye hukuk devleti olmazsa, ona dönmezse, yargı bağımsız ve tarafsız olmazsa Türkiye'de ekonomi düzelmez. O nedenle de yani işte Mehmet Şimşek istediği kadar çantasını alsın, Avrupa Avrupa dolaşsın istediği kadar. Bence onu Maliye Bakanlığı'ndan alıp Adalet Bakanlığı'na veya, veya İnsan Hakları Bakanlığı'na atamak lazım. İlk önce bunun bu tarafın düzelmesi lazım ki ekonomi düzelebilsin.
Olay bu. İkinci olarak dün gerçekleşen tutuklamalar.
Evet.
Ya yani inanın, bakın bir daha okuyayım size. Dün e, tutuklamaya sevk edilen yazıda ne var? Hangi hangi cümle var? Kürtlerin Batı illerinde seçilmiş belediye meclislerine, yani seçilmiş olmaları cezalandırılıyor. Deniyor ki işte tek başına kazanmaları mümkün olmadığından kendi partileriyle, yani işte o zamanki Yeşil Sol Parti ile kazanmaları mümkün olmadığından ittifak arayışlarına girdiler. İttifak arayışlarıyla destekleme karşılığında kota aldılar. Bu kotayla belediye meclislerinde temsil edilecekler, oy kullanacaklar ve bir denge unsuru olacaklar. Peki siyaset zaten bu değil mi? Yani siyaset, siyasi partiler seçimleri kazanmak üzerine yapmazlar mı? Yeşil Sol Parti iki bin yirmi üç otuz bir Mart seçimlerine girmeye yeterli olan bir siyasi parti değil miydi? Türkiye'nin birçok yerinde seçimlere girmedi mi? Girdi. İstanbul'da da girdi büyükşehirde seçimlere. Ama bazı ilçelerde girmedi. Kazanma şansımız yok dedi. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak görüşmeleri yaptı. Bunu açık yaptı, gizli yapmadı. C H P Genel Merkezi'nde de, Yeşil Sol Parti'nin Genel Merkezi'nde de görüşmeler yapıldı. Bunlar saklı gizli olan işler değil. Her siyasi partinin siyasi partilerle veya siyasi çevrelerle, girişimlerle, derneklerle, sendikalarla, ondan sonra inanç gruplarıyla ittifak yapması, onlardan destek istemesi, o destek karşılığında onların temsilini sağlaması siyasetin doğasında zaten var. E bu yapılmış. Ama mesele, mesele Kürtler olunca hayır yapamazsınız. Kürtler şeyden temsil edilemezler. Batı illerinde temsil edilemezler. Bakın ne diyor? Uzlaşılacak ve desteklenecek aday karşılığında belediye meclislerinde belli sayıda da kota elde edilmesi sonucu belediye meclis kararlarında söz sahibi olmalarının, yerel yönetimlerde yer almalarının, siyasi bir denge olmalarının amaçlandığı. Kürtlerin. Peki Kürtler bu cumhuriyetin yurttaşı değiller mi? Onların seçilme hakları sadece işte Diyarbakır'da, Van'da mı var? Yoksa en fazla nüfusa sahip oldukları Türkiye'de İstanbul'da, İstanbul'da mı var? Burada da var, her yerde de var. Ama sen diyor ki kimliğinle ve partinle burada temsil edilemezsin. Belediye meclislerinde temsil edilemezsin. Bakın bunu yazmak tek başına söylüyorum ana, anayasal düzene karşı suçtur.
Burada de,
Bunun başka bir örneği var mı daha önce e, yansıyan?
hayır bakın böyle yaz, böyle yazılan bir
Çünkü çok şaşırtıcı bir şeye dikkat çekiyorsunuz şu anda Sayın Tanrıkulu.
evet bakın böyle yazılan bir örnek yok. Niyetin bu olduğu birçok olay var ama bu niyetin bir e, savcılık işlemine dayanak olarak yazılması örneği yok. Ben en azından görmedim. Bu kadar açık, niyeti beyan eden, niyeti beyan eden başka bir örnek ben görmedim.
Bu kadar açık, evet.
Kürtlerin diyor, bakın Kürtlerin
Evet.
kazanamasalar da, kazanamasalar da Batı illerinde işte belediye meclislerinde temsil edilerek oy kullanma ve denge unsuru olma. Ya bunda hangi sakınca var gerçekten? Peki bu tutuklanan on meclis üyesi bu on aylık süre içerisinde hangi terör eylemini yapmışlar? Hangi şiddet eylemini yapmışlar? Yok. Bir cümle bir şey yok. Bir cümle, bir kelime bir şey yok buna ilişkin olarak. Seçimlerden önce haklarında bir soruşturma mı var? Yok. Bir mahkumiyet kararı mı var? Yok. Bunlar, bunlardan bak, bunlarla ilgili hiçbir iddia yok. Neden ittifak yaptınız? Neden aday oldunuz? Ve neden işte belediye meclis üyesi ve başkan yardımcısı oldunuz? Amacınız Kürtlerin temsili. Hayır efendim. Biz devlet olarak, Adalet ve Kalkınma Partisi olarak ve onun yargısı olarak buna izin vermiyoruz. Siz gidin Van'da, siz gidin Diyarbakır'da, Mardin'de belediye meclisinin üyesi olun. Biz oraya kayyum atarız ama İstanbul gibi bir yerde olamazsınız diyor. Veya başka illerde. Bakın yani bu, bu niyetin tek başına kendisi suçtur. Bunu yazanlar, yazdıranlar suç işlemiştir. Açıkça. Ve bunlar kayıtlıdır. Kayıtlıdır. Bu hafıza silinmez. Ve bunu yaptıranlar da, bunu yapanlar da gün gelir hukuk kuralları içerisinde, hukuk kuralları içerisinde yargıya hesaplarını verirler. Çünkü bu bir e, e, adalet hizmeti değil, bir yargı hizmeti değil. Bu doğrudan doğruya siyasi hayata müdahaledir. Siyasi partilerin anayasanın güvencesinde olan serbest seçim hakkına, serbest seçimlere müdahaledir.
Sayın Tanrıkulu, şimdi bunun doğrudan aslında siyasete müdahale olduğunu söylüyorsunuz. Peki bu koşullar altında muhalefet, ki burada bahsettiğimiz e, asıl e, taban muhalefet e, tabanı ve siyaseti elbette. E, nasıl ilerleyecek peki? Ne yapacak, ne yapabilir?
Bakın şimdi her gün bir yerden yargı vasıtasıyla sonuçta Adalet ve Kalkınma Partisi e, şey yapıyor, yani bir kuşatma içerisinde siya, muhalefeti bir bütün olarak. Amaçları şu, işte sivil toplumu, işveren örgütlerini, e, gazetecileri, ondan sonra girişimcileri, e, siyasetçileri, siyasetin kurumlarını, herkesi, tek tek yurttaşlarımızı, işte sokak röportajı yapan yurttaşlarımızı, hatta falcıları, Yani işte e, onları bile işte kuşatarak gözaltına alma eğilimi içerisindeler ve yapıyorlar. Cezaevin, cezaevinde onlarca, yüzlerce bu şekilde aktivist var cezaevinde olan şu anda. E, me- mesele şu, bu kuşatmayı daha da büyüterek muhalefeti tamamen hareket edemez hale getirmek ve dolayısıyla bu şekilde ilerlemek. Ama bunun sonu yok. O siyasi hamlelere karşı biz de muhalefetle birlikte siyasi hamle yapıyoruz. Hodri meydan diyoruz. İşte Cumhurbaşkanı adayımızı ilk defa Türkiye'de ön seçimle belirleyeceğiz. Bütün üyelerimizi hem şimdi üye kampanyası açtık yirmi sekiz Şubat'a kadar. yirmi üç Mart'ta da bütün Türkiye'de üyelerimizi sandığa davet edeceğiz. Yüz binlerce insan sandığa gidecekler. Sonuçta bu rejimin dayatmasına karşı bir siyasi hamle yapacaklar. Şu anda seçim var mı? Yok. Ama biz şu anda sandık istiyoruz ve muhalefeti de bu dayanışmaya ortak yapmak istiyoruz. Korkunun da ecele faydası yok. Yani bugün bu oldu. Dün işte belediye meclis üyelerine, belediye başkan yardımcılarına oldu. Bugün işveren örgütüne oldu. Yarın kime olacağını bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki bütün Türkiye bundan rahatsız. Bütün dünya bundan da rahatsız. Bununla ne ekonomi düzelebilir, ne yurttaşlarımızın her gün e, her gün çektiği bu zulüm düzelebilir. Dolayısıyla e, birlikte mücadele ederek mutlaka demokratik yöntemlerle bu rejimi değiştireceğiz. Bunun bilinmesini isterim.
Peki. Son olarak şimdi değindiniz biraz ama bir parantezle e, kapatalım. E, size de öyle veda edelim Sayın Tanrıkulu. Çünkü e, sıcağı sıcağına yine gelen açıklamalardan biri de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndandı. İşte kendisi hakkında açılan davalar var. E, malumunuz işte konuşulan, tartışılan. E, siyasi yasak karşısında e, bir taraftan hapis cezası, e, bunlar olabilir mi? Şimdi o süreçle ilgili şu genel atmosferi de düşününce e, ne olabilir ve partinizin bu e, konuda e, başka planları olacak mıdır?
Ya şunu tabii ben biraz önce e, Sayın Erdoğan'ın e, işte Malezya'dan gelirken, yurt dışı gezisinden gelirken gazetecilere verdiği mülakatta e, ki görüşlerini okudum, mülakatını okudum. E, işte İmamoğlu ile ilgili olarak, belediye başkanımızla ilgili olarak şunu söylüyor. Yargı cezasını verir diyor. Bakın, hangisi yargıyı etkilemek? Yani bir, bir cümle kurup cümlenin sonundaki e, tanımlama bu. Yargı cezasını verir diyor. Yani dolayısıyla verilmiş bir karar var yani Cumhurbaşkanı tarafından. Bu talimat zaten kendisi kendisi talimat yani. Bunu bir an evvel bitirin anlamında bunu söylemiş. Yani bu okumayı yapabilecek siyasi bilgiye de hukuki bilgiye de sahibiz. O cümlenin ne anlama geldiğini biliriz. O emir emir cümlesinin.
Dolayısıyla buna göre şekillenmiş bir yargı dizaynı var zaten. Yoksa Sayın İmamoğlu'yla ilgili dosya kırk tane mahkeme içerisinde sembolik de olsa on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne düşer mi? Hani diğer mahkemeler düşse sanki farklı bir şey olacağından söylemiyorum. Ama oraya düşer mi? Yani milyonda kaç ihtimal var? Dosyası oraya düştü, düştü, düşürüldü yani. Dolayısıyla ona göre bir siyasi belirleme, bir siyasi hesaplama yapıyorlar. Hangi davada ne cezayı versek, ne zaman kesinleşir, ne zaman siyasi yasak başlar, ne zaman siyasi yasak biter. Ama onlarda bir siyasi akıl varsa bizde de bir siyasi akıl var. O nedenle bu siyasi hamleleri üstte yapıyoruz, biz de yapıyoruz. Ama e, şunun mutlaka kendi içimizde oluşması lazım. Mesele C H P'nin içi değil. Parti bakımından söylüyorum. Mesele bu siyasi muhatapları görmek ve ona karşı ortaklaşmak. O nedenle bütün üyelerimizi ve üye olmayan bütün dostlarımızı ortak bir dayanışmaya, ortak bir tutuma bir kez daha davet ediyoruz. Yani gün birbirimizle uğraşma, birbirimizin eksiğini söyleme, geçmişte şu oldu, işte dün bu oldu falan demek günü değil. Gün bunları bir tarafa bırakıp sonuçta muhataplarımızla işte her gün bize bu baskıyı, bu zulmü dayatan muhataplarımıza, siyasi muhataplarımıza mücadele etme günüdür. O nedenle de bu dayanışmayı birlikte büyütmek zorundayız.
Peki. Sayın Tanrıkulu, çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için, katkılarınız için. İyi günler diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nu dinledik değerli izleyenler.